Gitti ya.
Abo ağaçlara bak, ağaçlara bak.
Gitti köprü. Efe yaklaşma fazla.
Anam çıldırdı.
Dur la, hep ıslandı la telefon.
Ağaçlara bak. Of of of.
Eyvah, eyvah.
Aha.
Eyvah. Eyvah.
Köprü gitti.
Eyvah. Eyvah. Gelenlere bakar mısın? Eyvah.
Allah.
Eyvah.
Baba kaç, baba kaç. Kaç.
Lan köye su dönecek ha. Kaçın.
Eyvah.
Ana koca kökü gördün mü?
Köprü üstüne çıkarsa bittik ya. Görüyor musun? Eyvah. Efe korkma, tamam mı? Geliyor korkma.
Ha geliyor, vallahi geliyor. Uzaklaş uzaklaş.
Arabalar alsak mı la?
Ya ne arabasını alacaksın? Nereye? Arka sokağa.
Sokağa da geliyor.
Allah'ım Allah'ım bu nedir Allah'ım? Köprünün üstüne geçti.
Eyvah. Ağaçlara baksana abi sen ya. Efe bu tarafa gel. Böyle bir şey var mı ya? Kaçın kaçın.
Haber versenize.
Eyvah eyvah.
Haber versenize.
Haber versek de kimse bir şey yapamaz ki.
Bunlara. Yok gelsinler görsünler. Yeni gittiler burada.
Koş koş.
Oh, koşun koşun.
Allah'ım ya Rabbim bu nedir?
Buralara gelecek.
Çamur geliyor ya.
Ya bu su buralara gelecek.
Gelecek.
Ne yapacağız?
Çünkü hiçbir şey yapamayız.
Kaçalım yükseklere.
Ağaçlara bak, ağaçlara.
Aa yıkılıyor vallahi.
Köprü gidiyor Cumhur.
Ağaçlar yıkılıyor.
Köprü gidiyor.
Aa!
Of of of.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah.
Geliyor.
Eyvah.
Aa, yukarıya bak, yukarıya.
Köprü gitti.
Ağaçlar da gitti.
Yaklaşmayın ya.
Yanaşmayın, yanaşmayın.
Ya ne yapsak lan?
AFAD'a haber mi versek?
Abi böyle bir şey yok ya.
Ya bu saatten sonra bunları yapabilecek neyin var?
Hakan nerede? Hakan nerede? Köprü gitti Cumhur. Kaçın kaçın ya.
Oo, kaçın kaçın, o arabaları alın oradan. Arabaları alın oradan. Çıkar mı lan köye?
Cemil!
Arabaları alsana.
Direkler koş koş.
Köprü gitti.
Koş.
Köprü gitti.
Köprü gitti köprü.
Yaklaşma köprüye yanaşmayın. Abi o çatırtıyı duyuyor mu?
Köprü gitti abi.
Aa, elektrik kabloları da gitti. Ya uzaklaşın, elektrikten su çarp, sudan elektrik çarpar lan.
Direkt gitti direkt. Direkt gitti Cumhur.
Elektrik gitti. Abi suya yanaşmayak, elektrik verir suya. Uzak dur.
Cumhur telefonum bozuldu. Şuna bak ya.
Ağaçlara bak, ağaçlara kütür kütür kırıyor.
Sakın suya basmayın.
Elektrik hat koptu, hat, elektrik hattı koptu, suya basmayın.
Hakan şey ne yapsak ya?
Yapabilecek hiçbir şey yok.